Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasalı börek tarifi vermek için hazırlıklara başladım. Evet, öncelikle yıkayıp ayıkladığım, ince ince kıyıp doğradığım pırasaların içine bir miktar peynir ufalayıp karıştırdım. İçine yarım domates doğradım.
Domates.
Domates çok fazla koymayın. Sulanır. Sulandığında da böreğin içi hamurlaşır. Onun yufkaların içine sürmek içinse bir bardak yoğurt, bir bardak yağ, biraz tuz, 2 tane de yumurta kırdık. Yumurtayla çok daha güzel oluyor. Onu karıştırdık iyice. Şimdi onunla yufkaları bir güzel yağlayacağız.
Bak buraya geldim sanırım. Buraya yerleştirmiyorum. Bu şu kapalı. Bak insan gelmiyor.
Evet.
Kapalı gelmiyor.
İçine sürdüğümüz bu malzemeyle böreğimiz çok daha yumuşak, çok daha lezzetli olur.
Ben de gelemem. Ben nereye gidemem?
Torunum da kendi halinde oynuyor bu arada.
Hayır. Çıkama. Abi kızacak. Abi kızacak. Gel buraya.
Tepsimizi hazırladık. Tepsimizin içine pişirme kağıdını da koyduktan sonra yufkalarımızın içine iç malzemeyi koyup bu şekilde rulo şeklinde saralım.
Uh-oh.
Bu börek için 3 tane yufka kullanıyoruz. 3 yufkayı zaten ortasından böldüğümüz takdirde 6 tane gül şeklinde böreklerimiz oluyor. Kıyılmış pırasamızın içine arzuya göre biber de doğrayabilirsiniz. Biber de aslında çok güzel olur. Biz yine torunumla birlikte yiyeceğimiz için <laughs> içine biber doğramadık. Eva, sen ne yiyorsun? Hamur.
Böyle. Böyle. Bana verir misin?
Veririm, veririm.
Bana torunum.
Tabii bu yufkanın <laughs> geride kalan kısımlarını torunum yedi.
Ama ben geliyordum. Bunu yarın kaldım çekeyim. Yandılar. Yandılar.
Bu arada diğer yufkaları da hazırlarken ben size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ben daha çok yeniyim bu kanal konusunda. Çekimler konusunda da çok yeniyim. Ve çok amatörce çalışıyorum şu anda. Resimleri, piştikten sonraki böreğin son halini ya da keklerin piştikten sonraki hallerini tabakta böyle sergileme şekillerini daha tam olarak yapamıyorum. O yüzden şimdi bu böreğin de yapılışını tamamen gösterdikten sonra fırından çıkmış halini yine gösteremeyeceğim. Ayrıca resim atmasını bilmiyorum çünkü çok amatörüm bu konuda. Profesyonel <laughs> olmadığım için şimdilik affınıza sığınıyorum. Sadece yapılışlarını ve tariflerini size göstermekle yetiniyorum. Ama en kısa zamanda doku testini de göstermek istiyorum. Piştikten sonraki hallerini de, o güzel hallerini de size göstermek istiyorum. Gerçekten yaptığım tarifler çok güzel tarifler. Evde benim yapıp ailece hep beraber yediğimiz tarifler. Hatta ve hatta 2 yaşındaki torunumun da bayıla bayıla yediği tarifler bunlar. Denemenizde fayda var. Kesinlikle deneyin. Ve verdiğim tarifler kesinlikle çok pratik, çok kolay. Herkesin evinde bulunan malzemelerle aniden yapmanız gerekse bile hemen bulabileceğiniz malzemelerle çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bence deneyin.
Anne, annenin sofrasını yukarıda kalmış. Şimdi babası.
Son bir tane kaldı. 3 yumurta, 6 tane börek çıkıyor.
Anneanne.
Efendim bebeğim.
Diyorum.
Tamam.
Anneanne.
Bu kalan iç malzemeyle de böreklerin üstünü sürüp üstünün daha güzel kızarmasını sağlayabiliyoruz. Evet, bu şekilde iç malzemeyle üstlerini güzelce sürelim. Daha güzel kızarmasını sağlıyor böyle. Daha yumuşak, daha güzel görünümlü bir börek oluyor. Bu böreği pişirme önerisi de normal fırınlarda, fanlı olmayan normal fırınlarda, benim fırınım öyle. Ortasına koyuyorsunuz tek bir tepsi olarak. 180 derecelik fırında yarım saat pişirmeniz yeterli.
Paramız oldu. Aa, paramız kalmadı. Paramız sanki kalmadı.
Evet, pişirmeye hazır. Tepsimiz fırına gidiyor. Afiyet olsun.